Alimin sürçmesi geminin kırılması, geminin delinmesi gibidir. Fakat onların, Allah'ın salat ve selamı onların üzerine olsun, onların gemisi güvenli bir gemidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem onları Nuh'un gemisine benzettiğinde bu benzetmesiyle hissedilir bir hakikate işaret etmiştir. Ve gerçekten de insanlar tabiatları gereği hissedilebilen anlamlarla daha güçlü bağ kurabiliyorlar. Çünkü insanlar dünya ile bağ üzere yaratılmıştır. Ve bu bağın en büyük kısmı insanların günlük yaşamında etkileşime girdiği duyusal boyuttadır. Tufanın dalgaları dağlar gibiydi. Nuh'un gemisi kurtulanları taşıdı. Tufan yeryüzünü her yönden kapladı. Suların çarpıştığını, dalgalarının çarpıştıklarını görüyordu. Gök boşaldı, yer fışkırdı. Kur'an bize böyle haber verir. Yer içinden pınarları fışkırttı, gök de yağmurunu boşalttı. Su her yönden, yerden su, gökten su, devasa miktarlarda sular, dalgalar, dağlar gibiydi. Yani su onları her yönden kuşatmıştı. Nehcül Belaga'da ifade çok güzeldir. Bu vasilerin efendisinin sözleridir. Beşinci hutbede ne demekte? Ey insanlar! Fitnelerin dalgalarını kurtuluş gemileriyle yarın. Ehl-i Beyt aleyhisselamların sözleri birdir. Birbirleriyle anlam bütünlüğü taşıyan bağlamlar kurarlar. Zamanının imamını ziyaret ettiğinde, selam sana ey kurtuluş gemisi ve hayatın pınarı. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem buyuruyor ki, onlar Nuh'un gemisi gibidir. Kim ona binerse kurtulur. Ve Emir aleyhisselam buyuruyor, fitnelerin dalgalarını yarın. Fitnelerin dalgaları neyle yarılır? Kurtuluş gemileriyle. Dünya fitnelerle dolu bir dünyadır. Dünya fesatlarla dolu bir dünya. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini takip ettiğimizde ise ne görmekteyiz? Sadece örnek olsun diye, yoksa kapsamlı bir tarama değil. Kur'an'dan bazı ayetler alalım ki içinde hareket ettiğimiz gerçekliği tanıyalım. Bakara suresinde Ve otuzuncu ayet. Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman onlar dediler ki orada fesat çıkaracak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Hilafet kıssası ve meleklerin yeryüzündeki fesat hakkındaki sözleri. Bu sözleri gerçektir. Evet. Onlardan gizli kalan bir şey vardı. Allah dedi ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Bunlar ayrı detaylardır. Fakat onların söyledikleri şuydu. Orada fesat çıkaracak ve kan dökecek biri mi? Bu yeryüzü gerçeğidir. Ve bu bir hakikattir. Ve aynı surede dedik ki hepiniz oradan inin. otuz sekizinci ayette benden size bir hidayet geldiğinde kim hidayetime uyarsa onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. İnkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlar fesat cephesi, fesat cephesi mevcuttur, ayaktadır, yaygındır. Eğer Araf suresine gidersek İblisin sözü aktarılır. Beni saptırmana karşılık senin dosdoğru yolunun üzerine oturacağım. on altıncı ayette senin dosdoğru yolunun üzerine oturacağım. Sonra onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından geleceğim. Dalgalar, fitne dalgaları, aynı dalgalar. Yerden, gökten, her yönden. Dağlar gibi yüksektir. Dağlar gibi olduklarında bizi her yönden kuşatırlar. Gökten yağmur, yerden su, her yönden. Onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından geleceğim. Onların çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın. Ayetler fesattan söz eder ve fesadın yaygın olduğunu, üstünlüğün fesatta olduğunu bildirir. Ayetler açıktır. Ve eğer Hicr suresine gidersek otuz dokuzuncu ayet ve ardından gelenler. İblisin sözleri. İblis şöyle der: Rabbim beni saptırmana karşılık onlara yeryüzünde süsleyip hepsini saptıracağım. Hepsini. Ancak içlerinden ihlaslı kulların hariç. Allah buyurdu ki bu bana ait dosdoğru yoldur. Ve Ehl-i Beyt aleyhisselamların hadislerinde buyurur ki bu Ali'ye ait dosdoğru yoldur. Benim kullarım üzerinde senin bir gücün yoktur. Ancak sana uyan sapmışlar hariç. Cehennem onların buluşma yeridir. Onun yedi kapısı vardır. Her kapıda onlar için ayrılmış bir pay vardır. Ve eğer Sad suresine gidersek Evet, Sad suresine ve seksen ikinci ayet. Dedi ki, senin izzetine yemin olsun ki onlardan ihlaslı kulların hariç hepsini azdıracağım. Allah buyurdu ki, işte bu haktır ve ben sadece hakkı söylerim. Mutlaka cehennemi seninle ve onlardan sana uyanların hepsiyle dolduracağım. Dünyanın her yönünde bir fesat, bozulma ve kötülüğün galibiyeti söz konusu. Ve eğer Ahzab suresine gidersek ve Ahzab suresine gittiğimizde göreceğiz ki yetmiş ikinci ayette şöyle buyrulur. Biz emaneti göklere ve yere sunduk ve dağlara. Fakat onlar onu yüklenmekten kaçındılar. Onu yüklenmekten çekindiler ve ondan korktular. Onu insan yüklendi. Şüphesiz ki insan çok zalim ve çok cahildir. Emaneti insan yüklendi. Orada bu emanete vefa gösterenler vardır. Ama onlar azınlıktadır. Çünkü ayet insanların çoğunluğundan bahseder. Çünkü ondan önceki ayetlerde şu şekilde geçer. Ey iman edenler! Allah'tan sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse büyük bir zafer kazanmıştır. Büyük bir zafer. Biz emaneti göklere ve yere sunduk, kuşkusuz o büyük zaferi kazanan emanete vefa gösterenlerdir. Ve dağlara, fakat onlar yüklenmekten kaçındı ve korktu. İnsan ise onu yüklendi, o çok zalim ve cahildir. Ve sonrasındaki ayet ise şöyledir. Allah münafık erkeklere ve münafık kadınlara, müşrik erkekler ve kadınlara azap etmek için böyle yaptı. Ve mümin erkek ve kadınların tövbesini kabul etmek için. Ayetler açıkça iki gruptan bahseder ama çoğunluk zalim ve cahil olanlardır. Ve eğer Rum suresine gidersek, Rum suresi kırk birinci ayet. İnsanların elleriyle işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat belirdi. Bütün yönlerde. Anlam çok açıktır gerçekten de. Şimdi Asır suresine geçelim. Asır suresine gittiğimizde asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak şunlar hariç iman edenler.
Burada bir fesat ve bir hüsran, kayıp vardır. Bu kayıp o fesat yüzündendir. Fesadın olduğu yerde bir boğulma, bir de kurtuluş var. Boğulanlar yüksek dalgaların yakalayıp sürüklediği kimseler. Kurtulanlar ise Nuh Aleyhisselam ile birlikte gemiye binenlerdi. Şii ümmetinin ameli, pratik aklı mutlaka bu geminin atmosferinde, bu geminin içinde olmalıdır. Yoksa bu fesat ortamında sağa sola sapacaktır. Bu ortamlar içindeki en tehlikelisi ise en büyük zehir, en tehlikeli zehir ümmetin aklını yok eden nasibi düşüncedir. Bu düşünce Şii ümmetinin aklına, yine Şii alimlerinin aklına sızması sonucu ile sızmaktadır. Alimlerin aklına ise dini çalışmalarının programları yoluyla sızmakta. Dini eğitim programları saf ve berrak değilse, Ehl-i Beyt aleyhisselamın kaynağından değilse ve onların kurtuluş gemisi atmosferinde değil de fesat ortamından alınmışsa bu gerçekleşecektir. Yayılmış olan o zehirler dini eğitim yöntemine sızar ve nihayetinde alimlerin aklına ulaşır. İmamlarımızın sözü açıktır. Onlara ihtimam etmeyi, onları takip etmeyi ve onları dinlemeyi men ederken buyurmaktadır imamlarımız. Siz bizim hadislerimizi tanımazsanız onlara muhtaç kalırsınız. Hadisin içeriği budur. Onlara muhtaç kaldığınızda sizi kendi sapkınlık kapılarına sokarlar. Biz fark etmeden bizi o kapıya çekerler. Şii aklının başına gelen de tam olarak budur. Muhalif düşünce ilmi çalışmalarımıza, yönteme sızdığında Şii aklı zarar görmüştür. Alimlerin aklını yaralamış ve etkilemiştir. Sonuç olarak bu aklın zarar gördüğüne dair bir hissiyat kalmamış ve bu durum ümmetin aklına sızmıştır. Böylelikle Şii aklına sirayet eden bu zehir onlarla kendi zamanının imamının marifeti arasında büyük bir uçurum açmıştır. Belki de sözlerimi duyanların pek çoğu bu dediklerimi kabul etmiyordur. Ancak araştırmak isteyenler için hakikat tam da budur. Bunu pratik ve somut bir şekilde göreceksiniz. Kaynaklarla ve belgelerle hissedilir bir şekilde ortaya koyacağım. Gelecek bölümlerde bu gerçekleri inşallah detaylarıyla birlikte açıklayacağım. Bu konu çok detaylı ve çok dalları olan bir bahis konusudur. Uzun ve çok yönlüdür ve ben sizi bu meselenin detaylarında çok uzağa götürmek istemiyorum. Pek çok detay sırasıyla gelecek. Pek çok hakikat, pek çok olay ve pek çok metin ve pek çok talep gelecek bölümlerde karşımıza çıkacak. Gelecek önümüzdeki bölümlerde bu tablo daha da netleşecektir inşallah. Geçen bölümde ve bu bölümde özetle bahsettiğim şeyler detaylıca ortaya çıkacak. Bahsimizi en önemli şu başlıklar üzerine odaklayacağımızı söylemiştim. İlmi eğitimle bağlantılı olan başlıklar dil, Kur'an ve hadis. Dil konusundan başlıyorum. Dilin alimlerin pratik aklının oluşmasında ve dolayısıyla ümmetin aklının oluşmasında büyük bir etkisi vardır. Dil, insanın onunla etkileşime girdiği büyük bir hakikattir. İnsan dil ile, dil de insanla etkileşir. Ve bu kasıt olmaksızın gerçekleşen fıtri bir zorunluluktur. İnsan dille etkileşim halindedir, dil de onunla. Eğer Kur'an-ı Kerim'e bakarsak, Kur'an-ı Kerim dilden nasıl bahsetmektedir? Şu sureye gittiğimizde Rum suresi yirmi ikinci ayet. Göklerin ve yerin yaratılışı onun ayetlerindendir. Dillerinizin ve renklerinizin farklılığı. Şüphesiz bunda alimler için ayetler vardır. Ve onun ayetlerinden. Burada bahsedilen konu tekvini, yaratılış meselesidir. Ve gerçekte vakıen var olan bir hakikattir. Ve ayetlerindendir size kendi nefislerinizden eşler yaratması. Ve yine onun ayetlerindendir buyrulur. Göklerin yaratılması ve sonrasında onun ayetlerindendir geceleri uyumanız ve gündüz. Ve sonrasında onun ayetlerinden biri de size korku ve umut için şimşeği göstermesidir. Ayetlerin sonuna kadar bu ayetten önce mevcut olan tüm ayetler. Yani yirmi ikinci ayetten önceki ve sonraki ayetler yaratılış hakkındadır. Buradaki dil bahsi tekvini bir mesele ve tekvini bir yaratılış hakkındadır. Göklerin ve yerin yaratılması ve dillerinizin ve renklerinizin farklılığı onun ayetlerindendir. Dil burada basit bir mesele değildir. Bazılarının söylediği gibi sadece sosyal bir mesele. Dil insanın icat ettiği bir şey değildir. İhtiyaç icadın annesidir gibi teorik bir mesele de değildir. Çeşitli uzmanlık alanlarında mevcut olan bu tür teorilere burada girmek istemiyorum. Diyorlar ki ihtiyaç icadın annesidir ve insan anlaşmaya ihtiyaç duyar.
Ve iletişim kurmak için böylece dili icat etti. Oysa ki ayet çok açıktır. Onun ayetlerindendir. Göklerin ve yerin yaratılışı, dillerinizin ve renklerinizin farklılığı tıpkı renklerin farklı olması gibi. Yaratılış gereği diller de yaratılış gereği farklıdır. Elbette ki şu farkla beraber. Lugat, sözlük dili ile lisan, konuşulan dil arasındaki farka daha sonra değineceğiz. Kur'an dilden bahsederken aslında bütün bir sistemden bahsetmektedir. Dil bütünleşik bir sistemdir. İnsan neye ve ne için ihtiyaç duyar? Eğer bu anlam üzerine düşünürsek tablo netleşir. Yani dil sisteminin çalışması için insanın öncelikle ihtiyaç duyduğu bazı cihazlar, organlar vardır. İnsanlar gırtlağa ve ses tellerine muhtaçtır. Ayrıca insan solunum sistemine muhtaçtır. Solunum sisteminin sesler mevzusuyla bağı vardır. Diyaframın bile seslerle bağlantısı var. Seslerle ilgili olarak göğsün, göğüs kafesi ve karın boşluğu ve iç organlar arasındaki o bölgeler. Karın bölgesi bu ince ve hareketli perdenin seslerle yani diyaframın ilişkisi vardır. Bunların tamamı bir sistemdir. Hatta işitme cihazı. Konuşamayanlar için en büyük sebeplerden biri değil midir? Ahraslık, dilsizlik hali için en büyük sebeplerden birisi de işitme kaybı değil midir? Olabilir ki başka sebeplerden dolayı kaynaklanmış olabilir. Lakin yine de konuşamama durumu için işitme kaybı çok büyük bir sebep değil midir? İşitme, işitme sistemi de aynı zamanda karmaşık bir sistemdir. Yine işitme sistemi insan vücudunun iç yapısındaki diğer organlarla bağlantılıdır. Diyafram, solunum sistemi, gırtlak ve ses telleri gibi. Ses telleri ve boğazdaki yine ağızdaki boşluk. Ağız ve dilin yapısı ve hatta dişler. Dişlerin yapısının da bunda etkisi vardır. Seslerin parçalanmasında, telaffuz etmede. Ve yine dudaklar. Devasa bir mekanik ve teknik sistemdir bu. Çok hassas ve sinir sistemine bağlı hassas bir programla programlanmıştır. Sinir sistemi telleri yine sinirler aracılığıyla beyne bağlanmakta. Ve beyinde yine bir konuşma merkezi vardır.
Bu beynin en karmaşık merkezlerinden biridir. Beyindeki konuşma merkezi yine çok karmaşık bir bilgisayar ağı gibidir. Zihinsel sinyaller merkezi ve görüntülerin hafızası merkezi. Ayrıca tonlamaların ve seslerin hafızası vardır. Zihinsel sinyaller ve ses tonlamaları, görüntüler ve tüm bunları düzenleyen motor, hareket sistemi ve bütün bunlar ses çıkaran diğer organlara yansır. Sesleri ve bütün bunları düşünce harekete geçirir. Ve bilinç. Fark etmiyor musunuz? Konu çok karmaşık. İnsanın bu kelimeleri icat ettiği gibi basit değil. Evet, insanın bu organları telaffuz için kullanmasında bir alan söz konusudur. Bu cihazları ve bu yeteneği kullanmak için yaratıcılık alanı vardır. Amacım burada fiziksel ya da biyolojik veya anatomik bir sunum değil elbette. Bu konularla bir alakam da yok ve bu alanların uzmanı da değilim. Benim konuşmam şu gerçeği açıklamak içindir. Dilin insanın hayatında büyük bir payı olduğunu açıklamak. Hem bireysel hem de ümmet düzeyinde. Buradaki ifade çok hassastır. Ayet lisanlar ifadesini kullanmıştır. Ve lügatlar tabirini kullanmıyor. Çünkü lügat donuk bir varlık, kelimelerin ölü bir halidir. Lügat sözlüklerdir. Lisan ise insanın o dilden kullandığı kısmıdır. Hatta dil biliminde bile dili şöyle ayırırlar. Dili canlı ve ölü gruplara ayırırlar. Canlı olan grup insanların fiilen kullandığı dildir. İster günlük hayatta, ister kural ve kanunlarda olsun, ister siyasette, ister bilim, marifet, kültür, edebiyat ve sanatta, isterse bir konuda sunum yapsın ve buna benzer insanların birçok kullanım alanı. Yani dilin bir canlı yönü vardır. Aktif kullanım alanı. Bir de şu ölü yönü vardır. O da sözlüklerde depolanan ve insanların kullanmadığı kısmıdır. O halde lisandan kasıt dilin canlı yönü artı psikolojik durumudur. Dilin ruhsal durumu. İbrahim suresinde, İbrahim suresi dördüncü ayette biz kendi kavminin lisanından başka bir lisanla hiçbir elçi göndermedik. Onlara apaçık anlatsın diye. Böylece Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete erdirir. Yani dilin hidayette bir etkisi vardır. Ve yine sapkınlıkta da. Fakat buradaki dil lisan anlamındadır. Sözlüklerdeki o ölü ve donuk varlık değil.
Dil bilimsel sözlüklerdeki değil, İdrak ruhu ve bilinç ruhuyla doyurulmuş olan dildir. Yani dilin bir ruhu vardır. Bu yüzden Rum suresinde lisanlarınızın farklılığı denilerek dillerin farklılığından ve İbrahim suresinde ise biz elçiyi ancak kavminin lisanı ile gönderdik denilmiştir. Ölü bir dilden bahsedilmiyor. O yüzden dil başlığını koyduğumda dilden kastım lisandır. Detaylarına geleceğiz. Bu kısa açıklamada kastettiğim lisanın anlamına geleceğiz. Velakin dil diyorum çünkü bu konuyu genel şekliyle ele alacağım.